İkinci küre geçiyoruz şimdi. Bir de şey dedi, bağırsak floralarını çok düzenli tutmaları gerekiyor, probiyotik almaları gerekiyor dedi.
Hı hı.
Ben de bunu bir yere not alırım böyle bir şey seyrederken. Çok
Bilinen en iyi probiyotiklerden bir tanesi de kefir. Çok rahatlıkla evlerinde yapabilirler.
kefir.
Hem bağışıklık sistemi güçlendirici, kefiri de rahatlıkla tüketebilirler.
Kefir çok güzel bak, hoşuma gitti. Evet, şimdi saçlar dayanamayacağım. <laughs> Saçlar, şuraya koyacağım şöyle. Saçları uzatmak için, ki çok güzel saçlarım var.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunları yapıyorsun biliyorum. Zayıf ve çabuk uzamayan saçlar için güçlendiren, uzatan bir tarif verebiliyor musun? Demin konuştuğumuz gibi.
Tabii ki. Hemen veriyoruz. Bunun için bir tatlı kaşığı çörek otu yağımız var.
Oh, bu çörek otu yağını çok güzel salatalara bile koyuyorlarmış. O bu değil ama değil mi?
Soğuk prestir. O yüzden içilebilir bir yağdır aynı zamanda. Salatalarınızın üzerine de sadece biz ısıtılmasını istemiyoruz. Bu şekilde tüketilmesini istiyoruz.
Heh, güzel.
Bir tatlı kaşığı çörek otu yağımız var.
Sonra
Birebir ölçülerde hazırlaması çok pratik. Bir tatlı kaşığı Hint yağı. Hint yağını çok seviyorum. Kaş kirpik bakımında rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Yine bir tatlı kaşığı susam yağı. Sizin en çok sevdiğiniz bir tatlı kaşığı jojoba yağı.
jojoba, en sevdiğim deyince jojoba oluyor.
Evet. Jojoba biliyorsunuz saç köklerini de hareketlendiriyor, dolaşımı hızlandırıyor. O yüzden çok önemli. Bir tatlı kaşığı ceviz. Bir tatlı kaşığı baobab.
Ay,
Saç derisinin kuruluğunu da alıyor.
bunu bilmiyordum. Yüze cilde kullanıyorsun da bunu.
Evet, saçta da kullanabiliyoruz. Hatta diyorum ki şampuanlarınızın içine de ekleyin. Çünkü özellikle boyalı saçlarda biliyorsunuz sertleşme problemi oluyor. Ve renk çok çabuk akabiliyor. Şu an dünya markaları saç rengini koruyan şampuanların içinde mutlaka baobab yağını kullanıyorlar.
Baobab'ı internetten araştırın. Gerçekten çok farklı bir ağaç, değişik bir ağaç. Ülkemizde galiba yok.
Yok, ülkemizde yok.
Yok.
Süngerimsi bir yapısı var. O yüzden nemi çok güzel çekiyor.
Çok değişik. Ben araştırdım, çok farklı bir ağaç.
Hı hı. Evet.
Ve çok faydaları var buradan alınan yağın.
Bir tatlı kaşığı badem. Ve işin püf noktasına geçiyoruz. Sinameki ekstratı. Şöyle yeşilimsi bir rengi var.
Çok değişik bir rengi var. Bir dakika, hiç karıştırmadan şöyle bir arkadaşlar bunu görsün.
Evet. Yeşil bir rengi var.
Bu yeşil renk sinameki.
Hatta siyaha dönük. Alırken ona çok dikkat etsinler rengine.
Bu sinameki de tazeyken mi bu yağ elde ediliyor?
Özel bir yöntemle aslında tam yağ değil ekstratını alıyoruz özel makinalarla birlikte. Aslında tam sinamekinin özü çıkmış oluyor.
Özü çıkmış oluyor. Peki içilse bu? Mesela içilmesin.
İçmeyi yok, bu şekilde içilmez. İçilmez.
Pekala. Hani bilelim.
Çünkü çok yoğun olduğu için hani ben tek başına da vermiyorum.
Şimdi tekrar edelim.
Hiç kesmeyeyim, içine neler koyduğunu bize tekrar et.
Tabii ki bir tatlı kaşığı badem yağı koyduk. Bir tatlı kaşığı baobab, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı Hint yağı, bir tatlı kaşığı susam, bir tatlı kaşığı jojoba, bir tatlı kaşığı da ceviz yağı koyduk. Bir de içine yine bir tatlı kaşığı da propolis ekleyeceğiz. Propolisi neden ekliyorum? Saç derisinde egzama problemi olanlar, sedef problemi olanlar, pullanması ve kaşıntısı olanlarda saç derisi nefes alamadığı için sıkıntı yaşıyor. Zaten saç o yüzden güçlenemiyor. Propolis bunu tamamen temizliyor.
Şimdi bir de bu propolis patladı.
Evet.
Propolis şundan, yani bunun üzerine program yapılır.
Yapılmalı. Ben en çok sevdiğim ürünlerden, arı ürünlerinden bir tanesi. Evet, bitkileri çok seviyorum ama propolisin bağışıklık sistemi üzerinde, cilt üzerinde, saç üzerinde çok ama çok olumlu etkileri var.
Peki bu böyle propolis burada var mı? Yok.
Propolis ekstrat şeklinde var.
Peki şu hani böyle granül gibi olanını ne yapıyoruz?
Hı hı.
Böyle yutuyor muyuz onu?
Ufak parçalara ayırıp çiğneyebiliyorsunuz, balla karıştırabiliyorsunuz. Ama ekstrat formu her zaman için daha rahat kullanılıyor. Çünkü reçinemsi bir madde olduğu için sindirimi zordur propolisin. O yüzden sindirim sıkıntısı yaşayanlar, tentür halinde olanları çok rahatlıkla zaten elde edebiliyorlar. Hazır bir şekilde aktarlarda yine satılıyor. Mutlaka onu kullansınlar. Propolis'te şöyle bir özellik vardır. Neresi hastaysa oraya etki eder.
Bir dakika. Rengi de böyle bir şey mi?
Evet, koyu renk.
Tentürdiyot gibi rengi.
Evet, tentürdiyot gibi bir rengi var.
Şeyi de öyle. Kokusu da sanki öyle.
Evet, evet. Alkolün içerisinde seyrettiğimiz için kokusu da ondan dolayı tentürdiyota benziyor.
Evet.
Alkolsüz olan formlarını da, yani alkolün içine çözülmüş, daha sonra alkolü uçurulmuş formlarını da çok rahat bulabiliyorlar. Bağışıklık için muhteşem bir ürün. Evlerinden eksik etmesinler.
Bu güzel.
İçtikleri bitki çaylarına eklesinler.
Şimdi diyorlar ki bağışıklık sisteminizi çok güçlendirin. Evet.